Evet, boylamsal verilerdeki testimize devam ediyoruz. Şimdi verilerimiz bu şekilde, gördüğünüz gibi grup 1'imiz, gruplarımız var. Test 1, test 2, test 3'ümüz var ve ön test, yani test 1 ifade eden ön test ve test 3'ü ifade eden son test var. Bir de aralarındaki fark, bunu oluşturmuştuk. Şimdi bunun bir korelasyonuna bakalım. Analiz menüsünden Correlate'den Bivariate ikiliye bakıyoruz. Evet, burada son testle farkı buradan sağa attık. Pearson korelasyonu yapıyoruz. Ve OK'ye basıyoruz. Çift taraflı kuyruk testi. Bastığımız zaman bakın korelasyonumuz geldi. Korelasyonda 0,790'lık bir yüksek korelasyon çıktı. Biz bunu yüksek bir korelasyon diyebiliyoruz. Evet, bunun ne anlama geliyor? Ön testi yüksek olanlardaki artış daha çok, ön testi daha az olanlardaki artışsa yine daha az olmuş. Yani ön testi yüksekse fark daha yüksek çıkmış. Ön test değerleri düşükse fark da düşük çıkmış anlamına geliyor. Böyle bir korelasyonumuz var. Şimdi diğer analizimizi yapalım. Analiz menüsünden General Linear Model'den Repeated Measures, yani 3 tane test yaptık ya, bunu ölçeceğiz. Şimdi buraya isim verelim. Başarı diyelim. Evet, seviyemiz 3 olacak. 3 olduğunda ekle dediğimizde bakın bu şekilde ekliyor. Şu anda zaten daha öncekinde eklediğim için oldu. Ve Define'a geçelim. Define'da biz yine bakın şunları seçiyoruz. Bunlar zaten daha önceden seçilmiş olduğu için böyle, ama siz ilk defa yaptığınızda şu şekilde gelecek. Biz test 1, test 2 ve test 3'ü seçeceğiz. Şöyle seçelim. Buraya atalım. Between subject groups'a da subject factors'e de faktör olarak bizim gruplarımız vardı. Birinci, ikinci, üçüncü gruplar. Lise, genel lise, fen lisesi, özel okullar diye. Buraya da grup olarak da bunu attık buraya. Daha sonra modelimiz, evet modelimiz full model seçiyoruz. Plots'a gelelim. Plots'ta herhangi bir şey seçmiyoruz. Post hoc'a geldik. Post hoc'ta grubu buraya attık arkadaşlar. Ondan sonra Tukey'i seçtik. Tukey testini yapıyoruz post hoc'ta. Ve Options'da da Descriptive Statistics ile Homogeneity testi yapıyoruz. Continue diyoruz. %95'lik güvenilirlik düzeyine göre gerçekleştireceğiz. Evet, OK bastığımız zaman geldi. Şimdi bakalım bunların analizine. <clears throat> Birincisi burada test 1 dependent variable'ları gösterdi. İkincisi geldi, bakın gruplar 1 genel lise, 2 fen lisesi, 3 özel okul, bunu gösterdi. <clears throat> Descriptive statistics'te neyi gösteriyor? <clears throat> Her birinin birinci testin ortalaması, fen lisesinin ortalaması, özel okulun ortalaması, ikinci testteki ortalamalar, üçüncü testteki ortalamalar ve standart sapmaları gösteriyoruz. Şimdi bakın üçüncü testte ortalamalar büyümüş ama aynı zamanda ne olmuş? Standart sapmalar da büyümüş bakın. Mesela özel okulların 3,674 iken burada gerçi küçülmüş de ama şu diğerlerinde mesela fen lisesinde büyümüş. Ne bileyim genel lisede büyümüş standart sapmaları. Şimdi kovaryans matrisine bakıyoruz. Burada da kovaryans matrisini gösteriyor. F değerimiz 769. Bakın yüksek bir kovaryans ilişki var demiştik. İşaretimiz de 683. Şimdi multivariate teste geldik. Multivariate testte biz Wilks Lambda'ya bakıyoruz. Wilks Lambda'nın işareti 0,00, yani 0.05'ten küçük. Bu da şu anlama geliyor. H0 red, H1 kabul. Biz bu şeye bakıyoruz. Evet, anlamlı bir artışın olduğunu buradan görebiliriz. Şurada bakın küresellik testi var, sayıltısı var. Bu değerin biz 0.05'ten büyük olmasını bekliyoruz. 0.05'ten büyükse küresel özellik gösteriyor. Bizim için geçerli demektir. Birinci sayıltımız buydu. Küresellik olup olmamasıydı. Mauchly's Test of Superiority. Şimdi o superiority'yi biz şurada bakacağız. Eğer superiority kabul edildiyse bu değere bakıyoruz. Buraya. Kabul edilmesi ise Greenhouse Geisser. Buna bakıyoruz. Gerçi burada ikisi de aynı başarı işareti 0.05'ten küçük. Bu da şu anlama geliyor. Evet. Bu da şu anlama geliyor. Başarı kendi içindeki artış anlamlı diye yorumlayabiliyoruz. Şimdi test of within subject contrast'ta da ise lineer mi, kuadratik mi? Yani şöyle direkt mi çıkıyor, lineer bir artış mı var ya da azalış da olabilir bu. Yoksa kuadratik şu şekilde bir eğrimi gösteriyor. Burada baktığımız zaman lineer sign işareti 0.05'ten küçük. Dolayısıyla bu bir lineer değişim gösteriyor. Levene'ye baktığımızda ise varyansların homojenliğine bakıyoruz burada. Evet, 3 test içinde 0.05'ten büyük olduğu için biz bunlara homojen diyoruz. Levene testi 0.05'ten büyükse homojenliğini bize gösteriyor. Geldik. Evet, Levene gösterdik.
Between Subjects'te Test of Between Subjects'i gösterelim. Biz gruplar arasındaki değer yine bakın 0.05, 0 ve 0.20. Dolayısıyla yine gruplar arasında da belirgin bir anlam, belirgin bir fark var diyoruz. Post hoc'a baktığımız zaman post hoc'ta evet, işaretleri ne bakıyoruz? Standart sapmalarına ve işaretlerine bakıyoruz her birinin çoklu karşılaştırmada. Ama şuraya geldiğimizde asıl anlayacağımız kısım, bakın burada özel okullar ile yaklaşık iki grupta da aynı sayılabilir. Yani iki grupta da var. Ama genel lise ile fen lisesi ciddi bir ayrım var. Aralarında büyük bir fark var diyebiliyoruz. Gruplar arasındaki farkta da özellikle genel lise ile fen liseler arasında belirgin bir fark var diyebiliyoruz buradaki sonuçtan.